Evet arkadaşlar, Epic 2 36 görüntüleme var. Ve tekrar çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, kayda geri döndüm. Ufak bir sorun oldu. Start. Bu ne be? Bu adamı kim çizdi? Bu adamı kim çizdi? Ben kendi adamı çizmiştim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir adam ve yeni bir kazma çizeceğiz. Kazma. Kazma açtık. Kazma. Bu kaçıncı bölüm? Ki. Bu ne be? Yeni bir adam. İdline. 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 Neyse. Siyah biliyoruz. Pikachu çizelim arkadaşlar. Çizebildiğim kadar çizeceğim. Kırmızı yanakları var. Şimdi Pikachu, Pikachu, Pika Pikachu. Nasıl Pikachu be? Dur. Yanlış çizdik. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar, çizebildiğimiz kadar artık bir Pikachu çizdik. Yine alalım. Sen dur. Sen çek. Pikachu, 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 Pikachu.
Pikachu'muz nasıl oldu arkadaşlar? Pikachu, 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 Pikachu. Bunun filmi de vardı. Pikachu, bum. İsmi Pikachu. Evet diyoruz. Yeni adamımız Pikachu. Evet doğru. Bu ne? Kazma, kazma. Tok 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 tok. Gezelim. Aha ağaç. Yeşillendirelim. Nasıl yeşillendirdim? Arkadaşlar ağacı yeşillendiremiyorum. Yeşillendirmeyi bilmiyorum. Bakın. Şöyle küçük bir şey yapıyorum. Böyle içinde boyuyorum. Bak kabul etmeyecek. Ah, can aldık. Tok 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 tok. Kırdık. Gezelim bakalım. Aa, doktor mutsuz. Ne istiyor? Onu o ayarı istiyor. Tamam. Gel benimle gel. Gel benimle gel. Önce elmas mı bulmamız lazım? Aa, bulduk. Ağaç. Bunu nasıl yeşillendirdim peki? Arkadaşlar yorumlara hangi video, hangi tablette çekilen hangi video oyunları istiyorsanız yazabilirsiniz. Bakalım şöyle. Kırdık. Kırdık. Kır. Çok güzel oldu. Koş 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 koş. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Al al al. Al kazmayı al. Al, Allah senin belanı vermesin. Ben de kırayım şöyle. Tamam. Aa, ne oldu? Benim evimi mi kurdun? Allah Allah, aşağıya düştü. Ha, bu ne be? Nereye geldim ben?
Ne? Bu ağacı yeşillendirirsek ne oluyor? Şöyle bunu nasıl yeşillendiririm? Hayır hayır. 1,5 can gitti. Ben anlamıyorum. Nasıl geçeceğiz bu bölümü? Ya. Bu ne? Buna basamıyorum. Aa, yukarıya çıktım. Merhaba, ben geldim. Burada olabilir. Evet, mavisini bulduk. Gelelim. Bakalım başka var mı? Ne? Ne? Aa, su varmış. Hey, bu yapboz. Ha, ben yapboz almıştım. Arkadaşlar, video dışında oynamıştım. Gel al, orada değil mi? Allah Allah. O zaman buradadır. Bulduk. Follow bana. Allah, dur, senden önce varacağım evine. Senden önce vardım. Evet, senden önce vardım. Aa, buraya vur. Vur, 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 vur. Kır, kırdı. Şimdi Allah Allah. Elim çarptı ya. Allah Allah. Kır kır kır. Allah Allah. Bu ne ya? Kır kır. Kır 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 kır. Can aldık. Şimdi rastgele. Kır kır kır. Gelme. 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 Gelme bana, gelme.
<laughs> Gel, gel, gel. Geberdi. Kır, kır. Süper. Süper. Kır. Bunu da kır, bunu da kır, bunu da kır. Gel. Kır, kır, kır. Çok güzel. Ah, bu da vurmuş. Kır.
Çabuk anne, çişim geldi.
Kaç. Kır, kır. Süper. Vur, vur. La bu da bu kirpi kafa. Sen de kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Oldu. Allah can. Canı bana verin. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Eğer bir bölüm daha Epic 2 istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.